Türkiye-İsrail ilişkilerinde yeni bir döneme giriliyor. İki ülke heyetleri arasında yapılan görüşmeler sonrası gözler liderlerin buluşmasında. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un bugün başlayacak Türkiye ziyaretinde iki ülke arasındaki işbirliğinin geliştirilmesi için atılabilecek adımlar ele alınacak. Rusya-Ukrayna savaşında 14. güne girildi. Türkiye'nin barış için harcadığı çabalar ise sonuç vermeye başladı. Rusya ve Ukrayna arasındaki üst düzey ilk temas Türkiye'de olacak. İki ülkenin Dışişleri Bakanları Antalya'da bir araya gelecek. Ali Babacan, parlamenter sistem çalışmasının doğal bir akış olarak ittifaka doğru gittiğini ancak ittifakı geçiş süreci yol haritası ve ittifakın ilke ve değerlerinin somut hale getireceğini söyledi. AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin grup toplantısında konuştu. Partimizi zafere hep birlikte hazırlayacağız. Tek işleri, koalisyon güzellemesi yapmak. Bunu da hararetle yapıyorlar. Daha Cumhurbaşkanı adaylarını belirleyememiş olanlar, doğrudan başbakanlık pazarlığına giriştiler. Biz bu ülkeye kazandırdığımız her hizmeti, her eseri, ayrım yapmadan insanımızın emrine veriyoruz. Gezi olaylarında, ekonomiyi batırın çağrısı yapanlar bunlardır. Israrla peşlerinde koştukları müptezellik baki kalacaktır. Biz yıkmanın değil yapmanın, gerilemenin değil, ilerlemenin hedefiyle yapılacak bir siyaset mücadelesi peşindeyiz ifadelerini kullandı. AKP'li Kabaktepe, İstanbul'da beklenen yoğun kar yağışı öncesi AKP'li belediye başkanlarına seferberlik çağrısında bulundu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetkililerini de uyaran Kabaktepe, önceden yemek sözümüz vardı, tatil planlarımız yapılmıştı gibi bahanelerle 16 milyon İstanbulluyu ihmal etmeyin sözlerini kaydetti. CHP'li Sezgin Tanrıkulu, güvenlik görevlisini işten kovdurduğu yönündeki iddialara cevap verdi. Ben kaba davranıştan durumu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ilettim, ikaz edin, işten kovmayın dedim ifadelerini kullandı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu, AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hekimlere yönelik sözlerine, mecliste görüşüleceği sözü verdikleri, sağlık emekçilerinin maaş, ek ödeme ve emekli maaşlarında artış yapılmasını kapsayan düzenlemeyi meclise getirmeyeceklerini ikrar etmek yerine, hekimlere yönelik itibar suikastı yapıyorlar adeta şeklinde tepki gösterdi. AKP Genel Başkanı Erdoğan, Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline karşı Dostoyevski derslerinin kaldırılması gibi kararlar alınmasını, Nazi anlayışı, iş adamına, sanatçıya, böyle tutum alamazsın sözleriyle eleştirdi. CHP'li İlgezdi, iş bırakmaya hazırlanan sağlık çalışanlarına destek verdi. Sağlık çalışanlarının özlük haklarıyla ilgili zorlu bir süreç yaşadığını belirten İlgezdi, sağlıkçılar önümüzdeki hafta tekrar tekrar eyleme çıkıyor, kazanacaklar, başka çaresi yok dedi.
ABD ve İngiltere'nin, Rusya'dan petrol ürünlerinin ihracını yasaklamasıyla birlikte, ham petrol fiyatları, 130 doları da aştı. Küresel ölçekte artan petrol fiyatları, Türkiye'de akaryakıta her gün zam olarak yansıyor. Dolar Türk lirası kurunun da yüksekliği, Türkiye'de akaryakıt ürünlerine gelen zammı katlıyor. Perşembe gününden geçerli olmak üzere, motorinin ve benzinin litre fiyatına yüksek bir zam daha geleceği öğrenildi. Yeni zamla birlikte, kontak çevirmek artık iyice zorlaşacak. Buğday, Chicago Ticaret Borsası'nda, düne göre, %5'in üzerinde artarak, 13,63 dolarla, tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Buğday fiyatları, aylık bazda, %30 ve yılbaşına göre de, %60'ın üzerinde artış kaydetti. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası, 1 ila 8 Mart arasındaki akaryakıt zamlarına ilişkin yaptığı açıklamada, bu kadar kısa sürede böyle bir artış daha önce görülmedi dedi. İstanbul Ziraat Odası Başkanı Ömer Demir, ayçiçeği yağı stoklarıyla ilgili sıkıntı olmadığını açıkladı. Fiyatların ise 15 ila 20 gün sonra düşeceğini belirtti. Türkiye'nin en önemli inanç turizmi merkezlerinden biri olan Sümela Manastırı'nda yaklaşık 6 yıl önce başlayan restorasyon ve kaya güçlendirme çalışmalarında sona gelindi. Çalışmalar hakkında bilgi veren Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, Sümela'da 5 yılı aşkın süren restorasyonumuz geçen yıl %90 oranında tamamlanmış, sadece küçük bir kısmı kalmıştı. İnşallah bu yıl orası ülke turizmine hizmet verecek. Hava durumunu göz önüne alıp bakanlığımız açılış tarihini açıklayacak dedi. Dünyanın endişe ile izlediği ve yaptırımdan öteye gidemediği Rusya-Ukrayna savaşında 14. güne girildi. Dünya Sağlık Örgütü, Ukrayna'da çok sayıda sağlık tesisinin hedef alındığını duyurdu. Ukrayna, Rus ordusunun ilerleme hızını durduklarını söylerken, ABD, Rus petrolünün ithalatını yasakladı. Daha önce, tahliye anlaşmasını iki kez bozan Moskova, yeniden ölüme açılan barış koridoru planını devreye soktu. ABD'li Wall Street Journal, ABD Başkanı Biden'ın, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri, Veliaht Prensleri ile görüşmek istediğini ama Veliaht Prenslerin reddettiğine dair bir haber yayınladı. Rusya Merkez Bankası, yabancı para cinsinden satışları, 9 Mart 9 Eylül tarihleri arasında askıya aldığını açıkladı.